Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google fotoğraflarda video sabitleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Google Fotoğraflar üzerinden video düzenleme ekranına girin. Video düzenleme ekranında yer alan sabitle düğmesine tıklatın. İşlem sonucunda orijinal videonun kenarlarından hafifçe kırpılmış ancak daha sabit bir video elde edeceksiniz. Sabitleme işleminin süresi videonun uzunluğuna göre değişkenlik göstermektedir. Yani e, video sabitlemek için bunları yapmanız gerekiyor. E, bunu da sizlere söylüyoruz. E, Google fotoğraflarda video sabitlemek istiyorsanız e, video düzenleme ekranına giriyorsunuz Google fotoğraflarda ve video sabitle seçeneğini tıklayarak Google fotoğraflar üzerinden video sabitleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.